Fiyav, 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 fiyav. Aa, beni ıslatıyorsunuz. Islatmayın beni. Aa, wow, bunlar da ne böyle? Oo, bir sürü bir sürü sürpriz. Evet, ben aldım onları.
Hayır, ben aldım.
Ah, sen mi aldın? Kim aldı? Bir karar verin. Ben.
Hayır ya. Evi aldım.
Aa, Niloya Elif aldım diyor. Onlar benim sürpriz oyuncaklarım.
Hayır, onlar götüreceğim.
O zaman ikinizin olsun, olur mu?
Hayır.
Ama hem Niloya'nın hem senin olsun. Ama lütfen.
Hayır.
Hadi hadi öyle olsun. Tamam. Tamam mı Elif?
Ben de tutacağım.
O zaman bakalım Niloya neler almış. Elif bir tanesini ver bakalım ne almış Niloya?
Şunu ona bağlayacağım.
Hangisini açalım?
Şundan.
Al bakalım bir tanesini. Wow, bu da ne, bakabilir miyim? Bakın. Balondan balon şeklinde bir sürpriz yumurta. Vovo'nun. Hadi açalım onu.
Ay.
Oo, Elif ikiye böldü. Bakın Kinder gibi. İki taraflı. Bakın kaşık var. Sanırım yine bir tarafından çikolata çıkacak.
Aç, aç.
Açalım bakalım her iki tarafından da neler çıkacak. İşte bakın açtık.
Ben şeker yiyeceğim.
Tamam, çikolata yersin. Önce bir bakabilir miyim nasıl bir çikolata çıktı içinden? Bakın içinde bonibonlar var. Hem sütlü çikolata hem de beyaz çikolata.
Ben şunu yiyeceğim. Ben şunu yiyeceğim.
Tamam. Bakın buradan da bir oyuncak çıktı. Bir yapboz çıktı. Bakalım.
Ben de tutacağım.
Aa, bakın şurada galiba şekilleri gösteriyor. Bakalım ne çıktı. Bakın.
Hayır.
Wow. <laughs> Elif yapboz çıktı. Bakın. Sarı bir helikopterin içinde maymunlu yapboz çıktı. Aa, çok güzel. <laughs> Evet, bir de bakın şunları kalıp olarak kullanabiliriz oyun hamurlarında ya da kinetik kumlarla oynarken saklayalım ve balondan şekiller yapabiliriz.
Ben anladım onu.
Evet, peki.
Mayo.
Evet, peki şimdi hangisini çıkaralım?
Şunu.
O ne? Ay, Elual bebeğin sakızlı paketi Elif. Elif bundan çok açtı. Bakabilir miyim bir? Bakalım içinden neler çıkacak.
Evet, Elif aç bakalım hadi. Bak ben sana şurayı açtım. İçinden çıkarabilirsin. Neler varmış bakalım. Ne sürprizler var acaba? Bakabilir miyim ne çıktı? Aa, bir boyama kartı. Elif'ten bunlar da çok oldu. Başka bir videoda da bunları boyarız. Sleeping Baby. Ah, uyuyan bir lol bebek. Daha doğrusu uyku öncesi hazırlık yapan. Bakalım biriktirme kartlarından ne çıktı? Kontes. Wow, 40 numara çıktı arkadaşlar. <laughs> Çok güzel. Vay canına, hangi bebek çıktı Elif? Kalın kartondan bebek. Bakabilir miyim ben de hangisi çıktı? Ay çok tatlı. İsmi yazıyor şurada. Ha, tamam sen çıkar. Ay çok güzel. Bakar mısınız arkadaşlar? Bunlarla Elif çok güzel oyunlar kuruyor. İsim standını da çıkarıyor Elif.
Şuna bak.
Şuna bakın bakayım. Adı neymiş? Cherry. İsmi Cherry'ymiş arkadaşlar. Elif başka kutudan bir şeyler çıktı mı peki? Kutu boş mu? Aa, bir tane de sakız çıktı sanırım arkadaşlar. Bakın işte bir sakız. Elif'in elinde de galiba stickerslar var. Bakabilir miyim anneciğim? Aa, yapışkanlar. Bakın yapışkanlı bebekler. Bunları da çantamıza yapıştırabiliriz. Elbiselerimize yapıştırabiliriz. Oyuncaklarımıza yapıştırabiliriz. Oh, bu paketin içinden bir sürü şey çıkıyor. <laughs> Bunlar benim en sevdiğim bebekler. Evet Niloya.
Olsun.
Tamam. Peki başka ne alalım buradan? Hadi seçin bakalım. Bu sefer ben seçebilir miyim? Tamam Niloya sen seç.
Hayır, ben seçemem.
Bu sefer de Niloya seçsin Elif.
Hayır, bir değil.
Ben şunu seçmek istiyorum. İşte bunu, işte bunu. Ay bu ne? Aa, ne seçti bakayım Niloya? Petito'nun bol sütlü gofreti. Bu çok güzel.
Başka bir şey yok.
Bakalım içinden nasıl bir gofret çıkacak.
Başka bir şey yok.
Evet, onun içinde başka bir şey yok anneciğim. Aha, ben burada gofreti açarken Niloya da stickers'ı elbisesine yapıştırmış. <laughs> Çok güzel olmuş Niloya. Teşekkür ederim. Rica ederim. İşte bakın Petito'nun gofreti de böyle arkadaşlar, içi bol sütlü. Hepsini açmıyoruz biz çünkü Elif hepsini yiyemez. Dişleriniz çürür.
Evet, onlardan az yemeniz gerekiyor. Ben günde sadece küçük bir çikolata yiyorum. Aferin sana Niloya. Elif de öyle yapıyor ama Elif şu anda Lol bebekten çıkan sakızı açtı. Aa Elif, orada da bir bebek resmi mi var yine?
Evet.
Aa, çıkar bakalım kağıdını. Şöyle koyalım. Bakın sakızın da üstünde bir tane bebek resmi var. Her yerden bebek çıkıyor. Peki Elif hangisini alalım şimdi? Ne açalım? Sen seç hadi.
Sonra.
Ver bakayım hangisi, anlamadım. Sen ver içinden. Ah, çıkardın mı? <laughs> Tamam hadi çiğne sakızı. Uh-oh. <laughs> Tamam. Hadi al içeriden ne alacaksan.
Hemen
Bakın içinden de bu çıktı.
Ne?
Yine mi lol bebek açalım? Tamam, diğerini açalım o zaman. Bakın bir tane daha sürpriz paket hediyeli sakız. Wow! Hem de bu üstündekinden çıkmıştı. Bakın şurada. <laughs> Aynı bebekler. Evet, bunu da açalım. Elif sakızını çiğniyor. Hemen ben açayım. Bakalım bunlardan hangi kartlar çıkacak? Hangi bebek çıkacak? Çok merak ediyorum. Oh, işte bir boyama kartı. Farklı bebek mi çıkacak bakalım. Oh, farklı bir bebek çıktı Elif. Mor saçlı bir bebek çıktı. Tamam, sen aç gerisini. Tamam. Bakalım. Hangi bebek bu? Miss Punk. Wow, punkçı bir bebek çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Oo, çok güzel. Bir boyama kartı daha. Wow, Elif bu bebekten hiç çıkmamıştı daha önce. Wow, aç bakalım. Bakın. Çok tatlı bir bebek çıktı. İsmi Neon Kitty'ymiş. Böyle parlak parlak canlı ışıklı, canlı renkli. Stickers'tan ne çıktı Elif bakayım. Wow. Bakabilir miyim Elif? Hangi bebekler onlar? Ay çok güzel. İki tane bebek çıkmış. Şu karttan ne çıkmıştı? Spike 28 numara. Yine içinde bir tane sakız var. İşte burada. <laughs> Ay bir tane de ben seçeyim. Şurada arkada bir albeni var. Ay en sevdiğim top çikolatalar. Elif çok güzel. Tamam hadi. Tamam hadi aç bakalım.
Tamam, getir bakalım. Şuradan şöyle açacağız. İşte açtık, bakın bir sürü top çikolata. Wow. Elif ağzına sakız var ama. Sakızı çıkarman lazım. Bir tanecik top yersin, tamam mı? Başka yok. Oo, Elif döndürüyor. <laughs> Güzel mi Elif?
Yiyeceğiz.
Tamam. Hemen bakalım ne kaldı? Burada bir tane piko kaldı. Hemen bakalım bu nasılmış? Evet, ne var? Sonra da maymun var. Onu da açarız. Hadi o zaman. Bakın. <laughs> Biz pikoyu açtık. Hatta Elif'le yiyoruz. Küçük ısırıyor Elif de. Tamam. Bakın. İçinden meyve parçacıkları böyle pıtırcıklı bir çikolata çıkıyor arkadaşlar. Şimdi de Vovo'nun maymun şekillisini açalım. Aç bakalım Elif maymunu. Açabilecek misin?
Açın açın.
Evet. Ondan.
Bana.
Ay Elif abla oldu. Abla arkadaşlar. Evet. Yine ondan da bakın. İki taraflı çıktı.
Aç.
Evet. Burada oyuncak var. Burada da sanırım çikolata var. O ne Elif?
Tutanın taşıyı.
Evet, çikolatanın kaşığı. Elif her şeyi öğrenmiş artık. Evet Niloya, Elif büyüdü artık.
Geri sapatın.
Bakın.
Patın.
İşte bu taraftan yine Bonibon'un sütlü çikolata.
Patın.
Aa, Elif onları oraya mı yapıştırdın?
Evet.
Evet, benim üstümden çıkarttı.
Uh-oh.
Aha, Elif masaya mı yapıştırdın? Stickers'ları istediğimiz yere yapıştırabiliriz. Bakın buradan da oyuncak çıktı.
Patın tayı yapındı.
Aa, bu ne? Nasıl bir oyuncak çıktı? Bu kalıbı yine saklayabiliriz. Bir kum oyununda ya da oyun hamuru oyununda bunları da kullanabiliriz kalıp olarak.
Açın açın.
Evet, oyuncağı da açalım. Getir bakalım ne çıkacak. Bakın böyle bir oyuncak çıktı arkadaşlar. <laughs> Değişik bir şey çıktı.
Taşı nerede?
Çikolatası burada. Ama hepsini yemiyoruz tabii. Hadi bir tane kaldı. Ne kaldı? Oo, su tabancalı drajeli şeker. Bakın arkadaşlar. Su tabancası yeşil renginde. İçine de bir sürü draje şeker. Evet, önce şekerleri açalım. Getir bakalım. Sonra da içine su koyup deneyelim. <laughs> Şimdi ben oradaki tüpü çıkardım. Bakın burada bir sürü şeker var. Dur şunu çıkaralım Elif, bir dakika. Bakın.
Aa, yeşil. Hangi renk geliyor? Salla salla salla. Ah, yine yeşil. İşte burada.
Yemeği gidiyor.
Mavi mi geliyor? Hadi gelsin bakalım.
No, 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 no.
Aa, hepsi düştü. Hayır. Şekerler. Of. Bakın yerdekileri aldık ama yere düştükleri için bunları yemiyoruz. Çünkü kirlendiler. Bu yeşil. Bu da yeşil. Bu sarı. Bu da mavi. <laughs> Aa, Niloya şarkı söylüyor.
Patın yayayaman.
<laughs>
Saç duyuyorum patın.
Ay. Şimdi drajeli yerini taktık. Şurada bir tane
Patı.
tıpaç var. Bunu çıkarıp buradan su dolduracağız.
Pat.
Ve su tabancasıyla oynayacağız. İşte bakın su koyduk. <laughs> Hadi Elif sık bana. Elif sıkabilecek misin? Bak. <laughs> Hadi sık. Aa! Dur getir bak. Bakın arkadaşlar. Piu, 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 piu. Aa, beni ıslatıyorsunuz. Islatmayın beni. Aa! <laughs> Elif sana da sıkacağım dur. Pink, pink. <laughs> Aa, arkadaşlar çok zevkli. <laughs> Hadi sıkabilirsen sık bakalım. Biraz sert. Sık. Hadi sık. <laughs> Ya çok güzel. Of, Niloya ile Elif bir sürü oyuncak almış. Hepsi çok güzel arkadaşlar. Baksanıza. Atıştırmalıklarımız, oyuncaklarımız, boyama kartlarımız, lol bebeklerimiz. Bir sürü oyuncak, bir sürü. Evet Niloya, burada da albeni toplarımız var. Ve en güzeli de su tabancası oyuncağımız oldu. <laughs> Hadi o zaman son kez Nilo'yu ıslatalım Elif birlikte. Wow, wow, wow. Aa! <laughs> Gidin.